Bu videoda sizlere Kaspersky Sandbox'ta yeni gelen özelliklerden bir tanesinden bahsediyor olacağım. Şu anda Kaspersky Sandbox artık client'ların Sandbox motoruna manuel bir şekilde sorgu atabilme özelliğini de kazandı. Bu sayede herhangi bir kullanıcı sağ tık yaparak ilgili desteklenen tipteki dosyaları Sandbox'a direkt olarak taratabilecek. Bu sayede bir tık daha kullanıcının ilgili şüphelenmiş olduğu dosya tiplerinden sorgusunu döndürüp ilgili müdahaleyi daha hızlı bir şekilde aldırtabilecekler. Burada ben herhangi bir test nokta bat diye bir şey oluşturdum ve sağ klik yaparak Sandbox'a sorgu attığımda bunu anti-malware motoruyla birlikte Sandbox'a taradığını ve sildiğini biraz sonra göreceğiz. Ben hemen şuradaki loglarıma tekrardan gelecek olursam, bakın yine saat itibariyle şu an yirmi iki yirmi üç. Ben az önce bir görev oluşturdum ve başladığını söylüyor. Şu anda bir task oluştuğunu söylüyor ve en sonunda local cache has been cleared. Yani şu anda dosyayı tabiri caizse uçurdu. Ben bunu nasıl gerçekleştirdim? E I C R adını verdiğimiz test virüsü var hepinizin de bildiği gibi. Bunu bat uzantılı olarak kaydedip kaydettikten sonra sağ tık yaparak ilgili Sandbox'a gönderiyorum. Şimdi burayı hemen küçültüp arka planda tabii ki bunun için herhangi bir dosya tipini destekliyor olması lazım. Ben burada arşivleme kuralına sağ tıklıyorum dosyasına ve Sandbox'a göndere tıklıyorum. Şu anda bizim için bir görev oluşturacak. Tabii ki bunu arka tarafta bildiği için bize bilindik bir dosya olarak geri döndürecek, tarayacak ve bunun logunu düşürecek. Zaten cache'te olduğunu söylüyor daha önce taradığım için. Bu arada bir önceki dosyalarımı Sandbox'a gönderdiğini, burada karantinaya aldığını bakın söylüyor. İlgili işlemlerin bütün detaylarını yine buradan görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz cihazın K S C üzerinden eventlerine de girerek görüntüleyebiliyorsunuz. Bu sırada mesela şu anda kayıt yaptığım uygulama olan O B S'e sağ tıklıyorum. Sandbox'a gönderdiğimde burada yine bir Sandbox'a gönderdi.
Tabii ki bunlar için bir alarm oluşması gerekecek ki bizler kata üzerinde buradaki alarmlardan görüntüleyebilelim. Şu anda bunlar herhangi bir şey değil. Ben şu an teknolojileri sandbox olarak sıraladığımda az önce yapmış olduğum testi burada görüntüleyebiliyorum. Burada bilindik bir dosya gönderdiğiniz zaman sizlere bazı durumlarda şunu söyleyecektir. K S N dediğimiz siber istihbarat portalında zaten bunun bilindik olduğunu, bu tarafta taramanın tabii ki daha kısa süreceğini zaten sizlere loglarda da söyleyecek. Burada desteklenmeyen bir tip olarak M P dördü gönderelim. Zaten bununla ilgili bize bir log geri çevirecektir. Hemen hata verdi. Baktığımızda burada bakın unsupported object tip olarak görüyorsunuz. Böyle bir tipi desteklemediğini sizlere söylüyor. Aynı durum az önce O B S içerisinde tarattığımda buradaki sebebine baktığınızda size zaten buradaki K S N tarafından, yani siber istihbarat olarak nitelendirdiğimiz Kaspersky Security Network'te bunun güvenli olarak bildirildiğini söylediği için Sandbox'a şu an göndermedi. Bu şekilde ilgili destekleyen dosyaları sizler Sandbox'a göndererek çok daha detaylı incelemek istediğiniz desteklenen tipteki dosyaları tarattırabiliyorsunuz.